Cüneyd Hocam, bu nöbetçi 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevsizlik kararını kaldırması. 26. Asliye'nin ısrarla bu benim görevim değil demesi. Hayır, 26. Asliye diyor ki bu benim görevim değil, görevsizlik kararı alıyorum diyor. Nöbetçi 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Nöbetçi 3. Ağır Ceza Mahkemesi ben bu görevsizlik kararını kaldırdım, dosya tekrar sende dedi. Aradan birkaç gün geçti. 26. Asliye Ceza ikinci kez görevsizlik kararı aldı. Bir üst mahkemeye gönderdi dosyayı.
Artık bam.
Buna kim bakacaksa bir karar ver noktasına mı gelindi artık bu dosyada?
Ya ben bir notu söyleyeyim de ben bu görevsizlik tartışmalarını çok böyle mantıklı bulmayan birisiyim.
Neden böyle bir şey var?
Yani hukukun süre kaybı olarak değerlendiren bir hukukçu.
Ana ekseninden kaçıyor sanki yani.
Yani şöyle tartışma bağlamında değil. Bu hocam aslında benim ne demek istediğimi de çok iyi anladı. Yani görev konusu, ben bir dava açtım neticede, vatandaş açısından düşünelim.
Çok da katılıyorum.
Yok şu mahkemeye mi gidecek, bu mahkemeye mi gidecek? Bunu benim bilmemi beklememesi lazım hukukun.
Niye yani?
Bunu kendi içinde daha önceden çözmüş olması lazım. Buna belki biraz daha bir ön uyuşmazlık çözüm mekanizmalarının getirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu hukuki bir durum. Zaten bugün tartıştığımız konu da o. Aslında bu konunun cevabını Fuat Uğur yazısında, köşe yazısında belirtti. TV100'deki köşe yazısında. Orada hakimin bir ifadesi var. Biz menfaat temininin niteliğine bakacağız diyor. Burada rüşvet mi yoksa Siyasi Partiler Kanunu'ndaki 112. maddedeki gibi bir durum mu var?
Çıkar sağlam ama.
Çıkar sağlama mı? Şimdi burada bir kere iptal kararı çıkabilmesi için 3 şartın bir araya gelmesi lazım. Birincisi burada bir menfaat temininin olması lazım. Buna eklenen bir irade sakatlamasının olması lazım. Yani menfaat odaklı bir irade sakatlamasının olması lazım. Ve iradesi menfaat odağında sakatlananların sayısının seçim nisabını değiştirebilecek düzeye gelmesi lazım. Bunun üçü olmadan buradan bir iptal kararı çıkması mümkün olmaz. Yani teknik anlamda söylüyorum bunu.
Şaibeli kurultayla alakalı diyorsun.
Ama şu var. Mahkemenin olaya, hakimin ifadesi tabii ben köşe yazısına göre değerlendiriyorum bunu. Zaten konunun menfaat temini ve irade sakatlığı noktasında bir tartışma yok şu anda. Bu gerçekten nisabı değiştirecek mi, değiştirmeyecek mi? Şimdi konunun ağır ceza olup veya asliye cezaya gidip gitmemesiyle de ilgili bir durum değil aslında. Burada ilişkinin niteliğiyle ilgili bir tartışma var. Hukuk mahkemesi bu noktada suçlu olup olmadıklarıyla da ilgilenmez. Yani bunlar, her birisi beraat etse bile kongre iptali çıkabilir. Yani bunun ikisini birbirine bağlamamak lazım.
Evet.
Yani bu biraz bağlandı.
Ki biraz bağladı gibi. Yani
Bunu da ben anlayamadım. O da ayrı bir tartışma.
Ceza mahkemesinin kararını bekliyor gibi sanki.
Ceza
hatta görev kararını niye beklediği de
Evet.
yani
kestiremiyorum.
Enteresan.
görevde hocam şunun için bekliyor benim tahminim, anladığım şu. Rüşvet olursa kaç kişiyle rüşvet ilişkisi oldu?
Sayı önemli. Ama Siyasi Partiler Kanunu 112. madde ile ilgili olursa burada genel bir durum var. Bunu kestiremiyorum. Bu belirsizlik iptale doğru gidebilir. Hükmün gerekçesinin nasıl kurulacağı ile ilgili bir tartışma. Ben hakimin bunu değerlendirdiği kanaatindeyim.
Olur, makul.
Ama günün sonunda şunu söyleyeyim. Buradaki maddi gerçeklik hukukta yani hukuk yargılamasında şekli gerçeklik üzerinden mesele yürüyecek. Yani biz şuna bakacağız. Ankara 42. Asliye Sulh Hukuk Mahkemesi'nin kararında şuna bakacağız. Yani netice itibariyle hukuk mahkemesi şunu değerlendirecek. Burada bir menfaat temini var mı? İki, menfaat temini bir irade sakatı oluşturmuş mu? Üç, bu irade sakatlığı seçimin iptali için bir nisap öngörüyor mu, öngörmüyor mu?
10 küsür kişiyi geçti mesela.
Geçti.
Şöyle
Anladım.
Veya
684'e 662 idi ilk oylamada.
evet. Veya kestiremiyorum dedi. Belirsizlik var ortada ama bir irade sakatlığı da var. O zaman hakimin inisiyatifine kalacak bu nokta. Yani burada da şöyle bir tartışma da var. Bu da yeni çıktı. Bu seçim yargılamasıdır. YSK bu konuda karar verir. Bu hiç katılmadığım bir görüş.
YSK ile işi yok yani.
Çok haklısın.
Hiçbir katılmadığım bir görüş.
Hiç alakası yok yani.
O 10 güne damgasını vurdu.
O zaman
Ben de katılmıyorum.
Alakası yok.
şuna döner bu. Siyasi Partiler Kanunu 112. maddeye siz üstü kapalı bir zaman aşımı getirmiş olursunuz. Yani onu 45 gün içerisinde tespit ettin, ettin, edemedin.
Evet.
Hileyle ilgili itiraz süresi içerisinde tespit ettin, ettin, edemediysen o zaman sen bu konuyla ilgili artık fail
Kesinleşir.
Bir daha bir şey yapamazsın.
olamazsın. Bir başka nokta da şu, hukukun temel, hocam çok güzel anlattı ve çok net anlattı. Hukuki işlemlerin bağlı olduğu yaptırımlar. Esas tartıştığımız konu bu. Ben bir suç işlersem nasıl ceza alıyorsam yaptığım hukuki işlem hukuka aykırıysa bir de onun cezası var.
Değil mi? Bravo.
Bunun cezasını tartışıyoruz biz. İptal dediğimiz o bizim aslında. Yani hatta bu butlan anlaşılsın diye ben kafamdan bir Türkçeleştirme de yaptım. Salt yokluk, kısmi yokluk yani. Gerçekten yok mu ortada? Yani tamamen baştan itibaren mi yok? Yoksa o andan itibaren mi yok? Orada da bir tartışma var.
Bu bizde hep var, hiç mi yok?
Yani bir de <laughs> hiç mi olmaz? Ke enlem yeküne. Şimdi eski ifadelere falan gireceğiz de iş karışacak. Butlan batıl demek, yok demek yani. Ortada olmaması gereken bir şey demek. Veya hukukun anlam yüklemediği şey demek. Böyle bir durum var. Buradaki tartışma da görev tartışması özellikle. Yani burada bununla ilgili üç hukukun birçok kararı var. Bir kere kendisini görevli görüyor. Ha, bu görevli görmesi illa kabul veya reddedeceği anlamına gelmez. Yani görev tartışması çok uzadıkça bu konunun mecrasından kaydığı kanaatindeyim ben. Tedbir kararın icra kabiliyetini kesinleşmeden öne çekmektir. Tedbirli butlan dediğimiz o. Yani kesinleşmesini beklemeden kararı uygular mı?
Uygula.
Uygula demektir. O tedbir de yani uygulanan bir rejimdir yani. Veya mesela biz bir tapu iptal tescil davası açarız. Karar kesinleşmeye giderken bile tedbiri kaldırmamak suretiyle tedbiri uygular gibi. Ya burada şey yok. Şu yargı yanlış. Anormal bir durum yok. Bu Saadet Partisi için de aynı durum oldu.
Tabii, tabii.
MHP için de oldu bu.
İYİ Parti sürecinde.
Daha mesela değil mi? Değil mi?
O da oldu. Şeyde yapmışlardı o zaman. İlin dışında yapmışlardı seçim iptali filan. Birçok partiyle de ilgili var ve çok basit bir şey söyleyeyim. Basit bir arama motoruna girsinler. Yargıtay kararı arama motoruna. Orada Yargıtay 3. Hukuk Dairesi'nin bu tip konularla ilgili görevi de dahil olmak üzere birçok partinin aleyhine veya ilçe kongreleri aleyhine açılan davalar var. Aynı gerekçeler.
İlk defa olmuyor yani bu. Olağanüstü bir durum değil.
Değil.